Bazı insanlar define arar. Bu define arama işi hastalık haline gelebilir. Şimdi size anlatacaklarım tam da bunun gibi bir hikaye. Bir haftadır orada fink atıyoruz. Bir tuhaflık var bu işte. Sürekli definenin yeri değişiyor Mustafa emmi. Dedektör de bozuk değil. Mustafa emmi uzun uzun düşündü. Bu işte cinlerin bir parmağı olduğunu, bunu daha önce diğer define arayanların dilinde dolaştıklarını söylüyordu. Yeğenine döndü ve bir hoca bulmak lazım Burhan. Ancak bu işi o çözer dedi. Ertesi gün horozların daha yeni ötmeye başladığı saatlerde ayaklandılar. Köy hocasının yanına gittiler. Kapıyı bir iki kere tıklattıktan sonra hoca sonunda kapıyı açtı. Hoş geldiniz Mustafa. Hayırdır sabah sabah? Önemli bir şey olmadı ya. Hayırdır hoca efendi, hayırdır. Hoca Mustafa ve Burhan'ı içeriye davet ettikten sonra onların önüne birer bardak çay koydu ve oturdu. Ne diyeceklerini merakla bekliyordu. Sabah sabah ne diye geldiklerini merak ediyor. Aklına hayırlı şeyler gelmiyordu. Merak ve hafif bir kaygı içinde sordu. De hele derdini Mustafa. Mustafa derin bir iç çekti. Burhan'a baktı. Burhan da hadi anlamında kafasını salladı. Mustafa da ağzındaki baklayı çıkarttı. Hoca efendi, sana buralarda hoca derler ama hoca mısın değil misin? Kimse bilmez yıllardır. Sadece okuyup üflersin. Hamile kalsın diye, şifa olsun diye. Üfürükçüsün aslına bakılırsa ama sana hep hoca efendi demişiz. Hoca Mustafa'nın bu lafına bozuldu ama belli etmedi. Ne de olsa belli yerlerde haklıydı Mustafa. Biz köyün çıkışına 1 kilometre kala bir sahipsiz arazide gömü bulduk. Ama gömü sürekli oynuyor. Niye olduğunu biliyorum. Cinlerdendir. Öyle duymuştum önceden. Bir türlü alamıyoruz gömüyü. Sen var gel oku, bize yardım et. Gömünün 1/3'ünü de sana veririz. Hoca sakalını sıvazladı ve düşünmeye başladı. Daha önce böyle bir işe girmemişti. Ama işin ucunda malın 1/3'ünün onun olacağını hatırlayınca da işe almaya karar verdi. Tamam ama önce size koruma büyüsü yapacağız dedi. Onlardan bir kavanoz keçi kanı ve onlara ait fotoğrafları istedi. 2 gün sonra istedikleri geldi. Büyüyü yapmaya koyuldu. Keçi kanını Mustafa ile Burhan'ın alınlarına sürdükten sonra Arapça bir şeyler okuyup üfledi. Fotoğraflarını kaynar suda ısıtıp 4 parçaya bölerek kanın içinde yüzdürdü. Birkaç şey daha okuduktan sonra Büyü tamamdır. Akşam beni gömüye götürün. İlk önce hangi cinin bunu koruduğunu öğrenmem lazım. Öyle büyü yapacağım dedi. Akşam oldu ve gömünün bulunduğu yere gittiler. Hoca gömünün olduğu yere önceden büyülediği bir sapanı sapladı. Bunu daha kımıldatmasın diye yaptım. Bakalım hangi cin dedi. Kendince bir şeyler fısıldadı ve gözleri yukarıya kaydı. Bu dünyadan soyutlanmıştı. Hayır, hayır diye söyleniyordu. Kendine geldiğinde tek bir cin değil bu. Gömüyü koruyan grup halinde dolaşan cinlerden dedi. Çok büyük bir hazırlık lazım. Beni 2 gün sonra tekrar bulun. Hazırlığım anca 2 güne biter dedi. O sırada Burhan'ın telefonu çaldı. Allah Allah. Mustafa emmi evden arıyorlar. Evde kimse yok ki. Telefonu kapattı ve tam yürümeye başlamışken telefon tekrar çaldı. Bu sefer telefonun bataryasını çıkardı. Telefon çalmaya devam ediyordu. Mustafa ile Burhan birbirine korkarak baktılar. Uzaklaşalım yeğenim. Yürümeye devam et gözünü seveyim dedi Mustafa. Ertesi gün Mustafa tanıdığı, oralarda oldukça bilinen, saygı duyulan bir büyüğünün yanına gitti. O da define işlerine bulaşmıştı. Ondan akıl almak istemişti. Evine vardığında adam kapıyı kısa sürede açtı. Hoş geldin Mustafa. Hoş bulduk Yusuf abi. İçeri buyur ettikten sonra ne için geldiğini izah etti Mustafa. Yusuf derin bir of çekti. Başını hayır anlamında salladı. Kendi kendine söylendi. Anlatacağı şeyi anlatmaya koyuldu. Bak Mustafa, gençken bu işlere çok hevesliydim. Bir gömü buldum ve bunun cinlerin koruması altında olduğunu öğrendim. Hocaya gittik, büyüler yaptık. En sonunda gömünün sahibi olduk. Bir dükkan açtım gömü sayesinde. Köyün en zenginlerinden biriydim. Herkes malımla mülkümle tanırdı beni. Bakma şimdi bu kadar fukara olduğuma. Gömüyü aldıktan sonra dükkan açtım dedim ya hani. Dükkanı açtıktan 2 ay sonra bize gömüyü çıkartmamızda yardım eden hoca evinde kendini asmış bir halde bulundu. Bir sene geçti aradan. Gece eve döndüğümde karımı, çocuklarımı ve kayınpederimi evde ölü halde buldum. Gördüğümü görsen kafayı yerdin. Onlar çarpılmış gibiydi. Kolları bacakları başka yerdeydi. Zaten bunun bunalımına girmişken 3 sene sonra bütün malımı da kaybettim. Şimdi gördüğün gibi burada, bu fakirhanede yaşıyorum. Sana vereceğim öğüdü iyi dinle. Onlardan uzak dur. Senin onların elinden aldıklarını almakla bırakmazlar. Aileni, her şeyini elinden alıp seni bir başına koyarlar. Mustafa şaşkın ve korkmuş gözlerle dinliyordu Yusuf'u. Bir dakika Yusuf abi diyerek hocayı işi iptal etmek amacıyla aramak için dışarıya çıktı. Hocayla konuştuktan sonra arkasını döndü ve kapıya vurdu. Açan olmadı.
Camdan baktı. Ev bomboştu. Eşyalar dahi yoktu. Allah Allah dedi kendi kendine. Tam soluna dönmüştü ki köyden biri seslendi. Neye baktın kardeşim dedi. Yusuf abiye baktım. Daha demin konuştuk. Şimdi kayboldu. Anlamadım bir şey dedi. Köylü garip garip güldü. Kardeş sen delirdin mi? Yusuf emmi 3 gün önce kendini astı ahırda. Hikaye burada sona eriyor. Şimdi diğer hikayeyi anlatıyorum. Yine korkunç bir ağrıyla kalktım yataktan. Ne kadar erken yatarsam yatayım, bir türlü dinlenemiyordum. Her sabah da bunun gibi ağrılarla uğraşıyordum. Nedeni basitti. Yaklaşık 200 senedir cinlerle ilgili araştırmalar yapıyor. Hatta bazen arkadaşlarla seans düzenliyordum. Hiçbir seansta gelmese de araştırmalarım devam ediyordu. Çeşitli internet sitelerinde bulduğum her kitapta, hatta ayetlerde bile cinlerle ilgili geçen bilgilere tekrar tekrar göz atıyordum. Bu konuda yazılmış eski kitapları orijinalinden okuyabilmek ve anlamak için Latince ve İbranice bile öğrenmiştim. Bu işe neden, nasıl bulaştım ben de tam bilmiyorum. Aslında onlara olan ilgim çok küçük yaşlarda başladı desem doğru olur. Küçükken yaşadığım bazı tatsız olaylar neden olmuştur belki de. Tek bildiğim şey bundan kendimi alıkoyamıyordum. Ortaokulun sonlarına doğru erkek çocuğu olduğum için ve hiçbir şekilde korkmadığım için annemle babam pek tereddüt etmeden beni evde yalnız bırakmaya başladılar. Hatta yatılı kalmaya köye gittiklerinde bile beni evde tek bıraktıkları çok zamanlar oldu. Bu zamanlarda ben hiç korkmazdım. Fakat buna rağmen belki aklımın bana oyunu, belki de gerçek kim bilir, bazı şeyler görürdüm. Kimsenin görmek istemeyeceği şeyler. Yine annemle babam köye gitmiş. Bir hafta sonra gelecekler. Ben evde tekim. Akşam ezanı okunuyor. Ben televizyonu izliyorum. Ezan bitti. Odamdan bir ses geliyor. Sanırsın birisi kafasını duvara pat pat vuruyor. İlk önce takmadım fazla. Komşudur dedim. Ama ses o kadar rahatsız etmeye başladı ki daha fazla tutamadım kendimi. Odama doğru ilerledim. Kapıyı açtığımda beni bir sürpriz bekliyordu. Siyah bir gölge. Işık açık olmadığından seçemiyordum yüzünü. Kafasını olabildiğince hızla duvara vuruyordu. Ani bir hareketle başını bana çevirdi ve bağırarak üstüme koşmaya başladı. Tam yüzümün hizasında durdu ve ardı arkası gelmeyen şeyler fısıldadı. Ben olayın etkisiyle şoka girdim. Dilim tutuldu, dondum, kımıldayamıyordum. Bir dakika oldu olmadı. Karşımda duran şey aniden yok oldu. Adeta bir toz bulutu gibi düştü yere. Işığı açtığımda yerde küller vardı. O zamanlar liseye yeni başlamıştım. Olaydan sonra korkmadım da değil. Ama annemlere haber vermedim.
Gittim bir arkadaşın evine. Proje ödevi var dedik ailesine. O zamanlardan beri en iyi arkadaşım oydu. Benim yaşadıklarımı bir tek o bilir. Bu olaya benzer birkaç şey daha yaşayınca, yaşım da bir hayli artınca araştırmayı daha fazla arttırdım. İşte o gün bugündür araştırırım. Dedim ya, yine ağrılarla uyandım işte. Dün bayağı bir bilgi edindim. Bir kere daha deneyeceğim bu seans işini. En iyi arkadaşım dediğim Faruk'u aradım. Alo Faruk, efendim. Bu akşam yine deneyelim. Yeni yöntemler buldum. Daha ne kadar deneyeceğiz? Bulamıyoruz işte seninle ne uğraşıyorsa. Bırak bu işleri. Çok konuşma. Akşam 8'de sendeyim. Hazırlıklarımı tamamladım. Giyindim ettim. Saatin geçmesini bekledim. Biraz oyalandım. Saat beklediğimden hızlı geçti. Faruk'un evi biraz uzak olduğu için 7.30'da çıktım evden. 8'e 10 kala oradaydım. Kapıyı açtığında salondaki camlı kapıdan mumların ışığının süzülüşünü görebiliyordum. Hazırlıklar tamam herhalde dedim. Aynen dedi. Odaya geçtik. Bu sefer yeni öğrendiğim Latince ve İbranice cümleleri denedim. Gene olmadı. Sonuç hüsrandan başka bir şey değildi. Bu gece burada kalacağım. Sorun olur mu dedim. Ne sorunu kardeşim? Aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı dedi. Evet anlamında kafamı salladım. Faruk mutfağa gitti. Yemekleri yedik, oturuyoruz. Saat 3 civarı. Bir anda içeriden yanık kokusu gelmeye başladı. Öyle böyle değil ama. Sen ocakta bir şey mi unuttun diye sordum. Yok hayır, unutmadım. Bir dakika bakayım dedi. Hızla mutfağa gitti. Geldiğinde hayır, ocakta bir şey yok. Ne oldu ben de anlamadım dedi. Yanık kokusu hala burnundaydı ama yoğunluğunu kaybetmişti. Yanık kokusunu almıyor musun Faruk diye sordum. Yok almıyorum. Ne yanığı diyerek güldü. Bu olaydan bir şey anlamamıştım. Bir ay sonra yine oturmuş bilgisayar başında araştırma yapıyorum. Hiç girmediğim bir sitede ilk keşfimi gerçekleştiriyorum. Bir gönderi çok dikkatimi çekti. Cinler gece saat 3 civarı bizim bulunduğumuz boyutla iletişime geçebilirler. Geçtiklerinde bir yanık kokusu almanız muhtemeldir. Hızlı hızlı gözlerimi kırpıştırdım. Yazıyı tekrar tekrar okudum. Kalbimin atışı değişti. Nasıl diye düşündüm kendi kendime. Hem benimle uğraşan şeye ulaştığım için seviniyor, hem de bir yandan korkuyordum. Evet, 30 yaşıma gelmeme rağmen onlardan hala çok korkuyorum. Bu onlarla ilk temasımdı. Fakat son temasım olmadı.